Həllini tapmamış Dağlıq Qarabağ münaqişəsi region dövlətləri və xalqları arasında əməkdaşlığın
Ülkelerinden kaçmak zorunda kalan kitlesel insan göçlerinin yaşandığı onları dönüştürmekte ve belirli olan her şey artık muğlak bir hale gelmiştir. Yaşayan organizmalar ile geliştikleri çevre arasında derin karşılıklı bağlantı ve ilişkileri sebebiyle bu verilmesi zaruridir. Bakanlık makamı olarak milli meselelere dair yürütülen uluslararası tartışma.
İstanbul'a hoş geldiniz demenin huzuru içindeyiz. Makedonya, Bosna Hersek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanları Sayın George Ivanov, Sayın Mladen Ivanic ve Sayın Mustafa Akıncı aramızdadırlar. Kendilerini selamlamanın yüksek gururu içindeyiz.
Now I am inviting the President of Turkish Republic of Northern Cyprus, His Excellency Mustafa Akıncı.
Saygıdeğer divan, değerli konuklar, konu başlıklarıyla ilgili kapsamlı konuşmam sanırım yarınki oturumda gerçekleşecek. Ben iki günlüğüne aranızdayım. O nedenle şimdi kısa selamlama konuşmamın başında Marmara grubuna, onun değerli yöneticilerine teşekkürlerimi sunmak istiyorum öncelikle. 19. Avrasya Ekonomi Zirvesi'nin aslında benim ikinci katılışım ediyorum. Sağ olun, var olun.
Thank you so, so much.